Lösemili ve kan hastası çocukların sağlık, eğitim gibi konular başta olmak üzere her türlü ihtiyacını karşılamak amacıyla kurulan LÖSEV İl Temsilcisi Ayşe Kavak, dolandırıcılara karşı uyardı. Organize bir şebekenin kapı kapı dolaşarak LÖSEV'den geliyoruz, gazete ve dergimizi almak istemez misiniz sorusunun ardından insanlardan para toplamaya devam ettiğini belirten LÖSEV'in kapı kapı dolaşıp para toplamadığını söyledi.
LÖSEV Lösemli Çocuklar Vakfı olarak Ramazan ayında da hummalı bir çalışma sürdürüyor. Ramazan ayı boyunca Türkiye genelinde on üç bin aşkın lösemli ve kan, kanserli çocuk ailesine içeriğinde gıdadan giysiye, kırtasiyeden oyuncağa pek çok ihtiyaç malzemesi bulunan yardımları LÖSEV ulaştıracak. Her yıl olduğu gibi bu yıl da yardımlaşma duygusunun farklı bir anlam kazandırdığı Ramazan ayı boyunca tüm ailelerini kucaklayacak ve değerli bağışların destekleriyle onları yalnız bırakmayacak. Biz Elazığ halkımızı uyarıyoruz. Engelliler ve Lösemli Çocuklar Derneği'nden geliyoruz diyerek ellerindeki makbuzla kapı kapı gezip para toplanıyor. Bu konuda çok dikkatli olsunlar. Sapla samanı karıştırmasınlar birbirlerine. Çünkü her zaman söylüyoruz, LÖSEV kapı kapı gezip para toplamaz. Asla parayla dergi broşür satmaz. Yaptıkları yardımların nereye gittiğine çok dikkat etsinler. Hani en basiti LÖSEV'e yardım etmek istiyorlarsa, lösemli çocuklara yardım bulunmak istiyorlarsa bankalarımızın bağış ekranları var ücretsiz olarak. Oradan yardımlarını yapabilirler. İnternet yoluyla da otuz dört sıfır altıya mesaj atarak yardımda bulunabilirler tekrar dediğimiz gibi. Teşekkür ediyorum.